İşaret dili 5. bölüm duygulardayız. Duygu ne demek? Önce onunla başlayalım. Duygu. Duygu. Bilekten yukarı doğru geçirdim. Duygu. Sevgi. Sevgi. Sevgi için omuzdan aşağı doğru atıyorum elimi. Sanki emniyet kemeri takıyormuş gibi. Sevmek. Mutluluk için damlayı hop geçirdim dudağımdan. Mutluluk. Evet. Gülmek için iki dudak kenarında sallıyorum. Gülmek. Gülmek. Diğer bir deyişle yani hareketi şu, gülmek. Bu da olur. Gülmek. Ağlamak. Yine ikiyi gözümden aşağıya indiriyorum. Ağlamak. Üzülmek. Evet. Elim bu şekildeyken yumruk yapıyorum. Tam göğsümün ortasında. Evet. Üzülmek. Acımak için orta parmağımı hemen kalbime koydum. Acımak. Acımak. Kızmak için yumruğu evet, göğsümün ortasına çeviriyorum. Ama mimiklerim de bunu destekliyor. Kızmak, kızmak. Diğer bir versiyonu sinirlenmek. Kırık bir. Evet, diğer işaret parmağımın üstünde geçiyor. Sinirlenmek. Bir diğer versiyonu, bundan önceki videolarımda söylemiştim. Parmakları kapalı şekilde kullandığımızda iyi diyorum ben bunun adına. İyi aldım. Evet, mideme koydum ve çevirdim. Öfkelenmek, öfkelenmek şeklinde. Evet. Bir diğer aslında olumsuz bir duygumuz nefret. Orta parmağımı burundan hop attım. Nefret bakışı. Nefret. Evet. Duygumu değiştirdim. Pişmanlık. Pişmanlık kafama aslında vuruyorum. Bu doğal zaten bizim günlük hayatta yaptığımız bir hareket. Özlemek için damlayı hop aldım. Fiske atıyormuşum gibi yanağıma. Özlemek. Özlemek. Sevinç için büyütüyorum hareketi. Sevinç. Sanki Kemal Sunal'ın filmlerini hatırlayın. Oradaki gülme sahnelerini. Sevinç. Sevinç. Evet. Heyecanlanmak. Kalbimin evet, güm güm atması gibi. Evet, elimi kalbime dokunduruyorum. Heyecan. Korkmak için yumruğumu hop yan yaptım. Kalbime koydum, yine vuruyorum. Evet, korkmak. Korkmak. Kıskanmak için serçe parmağım ve işaret parmağımı çıkartıyorum. Diğer parmaklar kapalı, şakağıma koydum. Evet. Kıskanmak. Kıskanmak. Cesaret. Evet, gömleğimi yırtıyorum. Cesurum. Cesaret. Evet. Sanki tırmalar gibi de düşünebilirsiniz. Buradan açıyorum. Merak. Merak. Evet. Bu mimiği lütfen yapalım. Merak. Hani daha falan gibi. Evet. Nazlanmak. Damlaları şu şekilde etrafında döndürüyorum. <laughs> Nazlanmak. Nazlanmak. Evet.
Bunlar en güzel duygulardan biri var. Bir de aşk, değil mi? Kırık 3 aldım. Hemen kalbime koydum. Aşk. Aşık olmak. Bir de aşk. Aşık olmak dışında aşk. Aşk. Bu da jargonlarından bir diğeridir. İşaret dilinde duygular tabi derya deniz. Bu kadarında şimdilik kalalım. Daha sonraki videolarımda devamı gelecektir. İzlemeyi ve abone olmayı unutmayın.